Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan Dilşah'ın ses kaydının olduğu sahne çok duygusaldı diyenler aşağıdan beğen tuşuna bassınlar. Böylece hep birlikte sayımızı görmüş olalım. Evet arkadaşlar, öncelikle Sultan'dan bahsetmek istiyorum. Hepimizin de bildiği gibi Azize konaktan ayrıldı. Sultan ise konağın yeni hanımı olduğunu düşünürken Azize'nin konağa tekrar dönmesi pek de uzun sürmeyecektir. Esas konumuza dönmek gerekirse Gül Hanım geçici olarak Reyyan'ın yanında kalacak. Tabi her zaman olduğu gibi oyuncak bebeğini de yanına alacak. Bu oyuncak bebeğin içindeki mektup kadar mektubu bulacak olan kişi de çok önemli. İzlediğimiz son bölümde de Gül Hanım'ın oyuncak bebeği hala dikilmemişti. Yani mektup hala oyuncağın içinde. Şimdiye kadar mektubu bulacak kişinin Şükran Hanım ya da Elif olması düşünülüyordu. Gül Hanım sökük olan bebeğinin artık dikilmesini isteyecek. Ancak oyuncak bebeğin içindeki mektubu çok büyük bir ihtimalle Sultan bulacaktır. Tabi Sultan bu durumdan faydalanmak isteyecek. Yani mektubu koz olarak kullanacaktır. Hatırlarsanız Azize Sultan'a ben yokken ömürlük hevesini al. Çünkü ben yakında geri döneceğim. Döndüğüm zaman da ilk seninle ilgileneceğim demişti. Ancak Azize Sultan'a hiçbir şey yapamayacak. Çünkü Azize gerçeklerin ortaya çıkmasını asla istemeyecektir. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.